Bunlar da eski kasetler.
Erdem abi gelmeyecek mi sen abi?
Bak Sony'nin Johnson. Bak şurada Sony'nin amfili seti var, gördün mü? Bu set eski, eski zamanlarda üst taraflarında CD'ler var. Alt taraflarında mesela kasetler vardır. Çiftli kaset böyle. İstanbul Şişli Bomonti burası.
Kim var burada?
Burada devam edelim. Şu tarafta neler var? Burada da kitaplar var. O set ne kadar bir sorar mısın? Hangi bu setin fiyatını bir soralım bak. Abi selamünaleyküm. Bu setin fiyatı ne kadar acaba? Komple tamamı değil mi? Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Arkadaşlar o setin fiyatına 2500 lira dedi abi. Tamamını yanındaki kolonlarla birlikte. Yani fiyatını tam olarak ben bilmiyorum. Ucuz mudur, pahalı mıdır? Ona artık siz karar verirseniz daha iyi olur. Burada fotoğraf makinesi var eski. Neymiş markası? Petri. Petri marka.
Ay tövbe bismillah.
O şeyi alacağım, maskeyi alacağım. Senin çalışma masana koyacağım kızım.
Ya hayır hayır.
Neden?
Yok yok, Allah.
Sabah kalktığın zaman selam verirsin.
Ya Allah korusun, yok. Yok. Ha.
Burada bir pick-up var. Selamünaleyküm.
Çok güzeller.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Baba.
Bunlar
Hı, çok güzelmiş şu.
o dış kabı, bu normalde plak bunlar.
Hı.
Plakların kapları onlar. Şurada da bak pick-up var yukarıda da, gördün mü?
Tam işte dış kapı çok güzelmiş.
Pick-up ne kadar güzel. Kendinden kolonlu.
Ne bu yeni modellerden hem kendinden hoparlörlü, istersek ses sistemine bağlayabiliyoruz.
Evet.
Şu an bağlamadım henüz.
Aha,
İstersek powerbank'le çalıştırabiliyoruz.
bunun markası Ion.
İyon. İyon.
Bu yeni tip yani, şey değil yani, retro değil yani.
Modernlerden. Ha, tabii Traveler denilen cinsten.
Şey var ya burada Şebnem Ferah.
Aha.
Powerbank'le de çalışır. Kendinden hoparlörlüdür. Taşınabilirlerden.
Bunlarda fiyat nedir abi?
0'ı 7500'e yakın. Bende 4000 lira az kullanılmış. Yanında da bir long play hediyedir.
Çok güzel.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın abi.